Deniz'i sıkıştırmayayım diyorum. Klimalar da çalışmıyordu birinci bölümde reklamdan önce. Bunaldı. Biliyorum bir kimya hocası gibi üstüme gelme diyor. Fakat lanet olsun içimdeki habercilik aşkına bir manşet verdin.
Vallahi kimya hocam bizi seyrediyor, üstüne alınır, üzülürüm yani.
Evet. Bir manşet verdin Deniz. Bir manşet verdin. Çok sıkıştırmayayım dedim, hemen Nevşin'e geçeyim dedim ama içim içimde yiyor bir taraftan. Ya çok önemli bir şey bu ya. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı erken seçim açıklayalım pazarlığı iktidarla muhalefet arasında.
Ya hayır, Kılıçdaroğlu adaylığını açıklasın. Yani muhalefet adayını belirlesin, seçime gidelim. Ve zaten şeyde de o tweet'i ben şey yaptım. Kim atmıştı onu? Bir daha arkadaşlar bulabilirler mi? Yani ikimiz de eş zamanlı olarak adayımızı açıklayalım ve seçime gidelim diye bir tweet vardı. Bu çok konuşuluyor. Yani adaylar açıklansın ve erken seçime gidelim diye. Çünkü artık şey de yani Haziran'a kadar durum daha da kötüleşebilir. Ekonomiyi toparlama şansı çok yok gibi söylemleri de var.
Şu an ekranda bahsettiğin tweet.
İşte ne diyor?
Evet. Erdoğan'a cevabı.
10. cevap. Kılıçdaroğlu'nun 10. cevabı. Var mısın? Yarın erken seçimi ilan etmeye aynı gün içinde adayımızı açıklayalım. Var mı sende o yürek Erdoğan?
Aynen öyle.
İşte bu cümle onun o pazarlığın bir sonucu.
Bunu söyledi. Pazarlığın bir sonucu diyorsun.
Evet.
Çok önemli bir şey bu. Çok önemli.
Evet.
Peki bu pazarlık ne zamandan beri yürütülüyor?
Herhalde bu erken seçim tartışmaları bu yüzden başladı. Yani ben son 2 haftadır duyuyorum çok.
Deniz, bu pazarlığı yürüten ikinci adamlar mı? Üçüncü adamlar mı?
Ya onu bilmiyorum. Yani şeylerini bilmiyorum.
İsim olarak bilip söylemiyor musun <laughs> yoksa?
Yani kim... Yo ben bana anlatanları biliyorum ama o trafik kimin arasında gidiyor, kim kimle konuşuyor onu bilmiyorum.
Evet.
Ama yani CHP'lilerde ya işte iktidardan da şöyle bir açıklama var, böyle bir yaklaşım var ifadesini duydum. Yani bir CHP'li işte iktidarda biz adayımızı açıklarsak erken seçime gidilebileceğini konuşuyor gibi bir ifade duydum yani mesela.
Hı-hı. Bir sıcak temas var mı?
Var.
Mesela Ankara'nın bilinen pastanelerinde bir görüşme olmuş mu? Hani bir siyaset izleyen muhabirler öyle
Zannetmiyorum.
Pastane değil, nargilecidir abi artık.
ya da nargileci'de ya da ne bileyim
Yok zannetmiyorum. Yani ona girmezler, şey üzerinden, arka kapılardan yaparlar.
telefon.
Yok yani o, siyasetçi olmaz ama iki tarafla da diyalog olur. O tür şeyler olur.
Olur mu? Oldu mu? Biliyor musun?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ben konuşulanı biliyorum.
Peki bu Kasım meselesini, Kasım'da seçim, şimdi biz de tabii haberci olarak Kasım'da seçim olur diyoruz, Haziran'da olmaz diyoruz vesaire ama Kasım'ın özellikle dillendirilmesi bu pazarlığın hangi şeyinde aşaması?
Ya işte Kılıçdaroğlu Ağustos'ta açıklarlarsa, seçim kararı alırlarsa Eylül, Ekim, Kasım 3 ay içinde de 90 gün içinde de seçim yapılabiliyor.
90 günlük takvim.
Özellikle 6 Kasım nokta atışı neden diller?
Pazara geldiği için.
Pazara geldiği için.
3 ayın sonu oldu.
İlk pazarı mı Kasım'ın? Ben takvime bakmadım ama.
Galiba 3 Ayı doldurup ilk pazarı olduğu için 6 Kasım dillendiriyorlar. Yani Ağustos ayında açıklansın seçim.
Hı hı. Çiğdem, Deniz'in söyledikleri son derece...
Doğan pardon.
Murat, evet dinliyorum.
Pardon, tamam.
Bir Çiğdem'e geleyim Murat, sonra geleyim.
Ya tamam, o Çiğdem'den sonra
Murat, evet.
Tamam.
konuş.
Çiğdem, şimdi Deniz'in söyledikleri çok mühim.
Tamam.
Murat'a da döneceğim, Nevşin'den de alacağım. Çünkü çok önemli bir konu. Bu ekonominin böyle gitmesinden dolayı iktidarın da işine gelebilir. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da açıklanabilir. Erken seçim olsun diye de muhalefet buna şey olabilir. Olumlu yanıt verebilir diyebilir miyiz?
Yani tabii ekonominin bu şekilde yönetilebilirliği her geçen gün değil, her saat azalıyor. 2023'te zamanında olacak diyorlardı biliyorsun. Artık onu eskisi kadar sık söylemiyorlar. Bir Kasım ayında bir seçim yapılma ihtimalini bugünkü sohbetten, yani bu Deniz'in söylediklerinden bağımsız olarak 3-4 hafta önce ben de duymuştum. Yani kulislerde konuşulduğunu.
Çok önemli.
Ama bunun ha evet, ama bunun hani bir karşılıklı iktidarla muhalefet arasında bir şeye dönüştüğün bilgisine ben sahip değilim, en azından onu söyleyeyim.
Deniz Zeyrek ve Çiğdem Toker'den bu akşamın bombası. Evet.
Yani muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının kim olduğunu iktidarın merak etmesi son derece normal. Yani karşılarında muhatap olarak kimi görmek istiyorlar, nasıl bir refleks alacaklar o açıdan. Kemal Bey'in de son açıklaması, yani partililer, Cumhuriyet Halk Partililer genel başkanlarını Cumhurbaşkanı olarak görmek isterler ama nihai kararı her zaman olduğu gibi aynı şeyi tekrarladı. Altılı masa verecekleri. Dolayısıyla bence
Bugün Veli Ağbaba açıklama yaptı. Adayımız Kılıçdaroğlu'dur diye.
evet, ama dolayısıyla yine altılı masanın nihai kararını herhalde beklemek durumundayız. Bir müddet daha.
Bir müddet daha. Murat, evet.
Ya ben her zaman görünenden yanayım. Yani ne görünüyor şu anda? Söylentilerin ya da kulis bilgilerinin dışında bir de bunlara önem vermemiz lazım.